Selamlar arkadaşlar, merhaba, hoş geldiniz. Günlük combo ile birlikteyiz. Daily combo'ya bastım. Bütün kartlarımız Specials bölümünde arkadaşlar. Specials'a bir kere basıyorum. Şöyle sıradan alarak aşağı doğru inelim arkadaşlar. Birinci kartımız bu. Şöyle hemen ikinci kartımıza doğru aşağı inelim. İkinci kartımız da bu arkadaşlar. Üçüncü kartımız da Telegram Leaders yine arkadaşlar. Bakalım 88 milyon 7000 veriyor saatlik. Bunu da alalım. Ve günlük komboyu tamamladık arkadaşlar. Biraz açıkçası fiyatlar yüksek ama kazımız saatlik kazançları da yüksek olduğu için hiç değilse biraz yapmak istedim açıkçası. Yoksa yapılmayabilirmiş. Şöyle kombomuz da bu şekildeydi arkadaşlar. Şöyle Telegram grubuma da hepinizi beklerim. Burada da paylaşıyorum arkadaşlar. CEX.IO'daki güncelleme detayları hakkında da bir video paylaştım. Onu da izleyebilirsiniz eğer yapıyorsanız. Yapmıyorsanız da açıklama kısmında zaten linkleri oluyor arkadaşlar. Oradan da başlayabilirsiniz. O da gayet güzel bir uygulama. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.